Hiç estetiğin var mı?
Var abi. Var.
Söyleyeceğim mi?
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Söyleyeyim mi? Kulak. <laughs> Yok abi ya, yok, yok abi ya.
Nasıl yok?
Neyse ya.
Yok.
Yok abi yok yok.
Yok, tamam.
Ama düşündüm diye biliyorum abi.
Mese mesela
Şey burnu. Küçükken. Burnu.
yan dönsene bir.
Benim biraz da Karadeniz şey var ya.
Yok. Ama e, <laughs> yok be, tamam, gayet güzel burnu var adamın ya, yok mu?
Çok sağ ol abi, çok teşekkür ederim. Ama küçükken abi kafa, çünkü ben e, gözlük giymiyordum orada.
Ha, tutuluyordun.
Şey kullanmıyordum vesaire falan filan.
Ha ha.
Bilmiyorum abi, kafa tuttu, çok tuttu ha.
Türkçe bir muhabbetin içinde şakayı anlamasan da ha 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 falan diye anlamış gibi güldüğün oldu mu?
Her zaman abi. <laughs> Yüzde doksan beş neredeyse ya abi.
Boku yedik Danilo bu. <laughs> Numaradan de ki yok canım, anlamayınca gülmüyorum da.
<laughs> Yok, yok abi vallahi öyle. Çünkü şey de var. Mesela hepsi tek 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 kelime zor anlıyorum. Yani bütün sıfır sıfır içindeki aldığım kelime onun üzerinde çalışıyorum falan.
Ha.
<laughs> Gerçekten yani çok güzel bir soru oldu yani.
<laughs> O <laughs> o kelime orada varsa kesin komiktir diye.
<laughs> Gibi bir şey yani. <laughs> Aynen öyle yani.
Aa, çok fena.
<laughs>
Türkçe'de ilk öğrendiğin kelime ne?
Abi, o biraz ayıp oluyor.
<laughs> Tahmin ediyorum bir küfürdü galiba.
No.
Değil.
Bir küfür değil abi.
Organ.
No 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 no.
Organ da değil.
Ee, onu sonra öğrendi.
Ha, organı sonra öğren.
Kötü yani, kötü bir tarafta öğrendi.
Evet.
Şu andaki eşimi, o da önemli, sevgili yani.
Evet.
Konuşmak istiyorum. Biz İngilizce konuşuyoruz.
Evet.
Ee, bizim orada Bülent'te bir arkadaşımız var yani. Diyorum ki Bülent, ben Türkçe bir şey, romantik bir şey söylemek istiyorum yani, anladın mı?
Ya eyvah ya.
Güzel ama adam Türkçe öğreniyor benim için gibi bir şey, bir havası olsun falan filan.
Ha, eyvah. Eyvah.
Diyor ki ne diyebiliyorum falan filan. Bana yazdı, verdi. Ben onu aradı, söyledi. Tabii ki de karşısında bir küçük küfür yedim yani neredeyse.
<laughs>
Şey dedi, aslında çok ayıp değil ama kadın da ya böyle bir söyleyince ayıp oluyor.
Evet.
Tuğçe, bu gece seni istiyorum.
Aa, e ne güzel be, bunun nesi ayıp? Bu gece seni istiyor.
Ya abi hiç tanımadığı bir insan seni arıyor.
Ha, hiç tanımadı.
Tuğçe, yani bir kere görüştük yani, anladın mı? Yani bundan sonra Tuğçe seni istiyorum deyince biraz ayıp oldu abi orada.
Ben... Evet, biz, biz ama biraz şey, daha beklentimiz çok yükseldi. Öyle ayıp ayıp dediğin için. Biz gerçekten bu gece seni istiyorumla bitmeyecek başka bir fiil var orada gibi. Ee...
Onu var abi ama yani onu söyleme gerek yok abi.
<laughs> Onu burada söyleyeyim.
Onlarda şey de var. Çünkü bayağı şey ağır, çok ağır. Sonra öğrendiği çok ağır yani.
Ha, iyi Tuğçe Hanım e, ağzınıza sıçmamış.
Orada şey, orada öyle kaldı.
Evet.
Daha tatlı oluyor yani.
<laughs>
<laughs> Yabancı görünce ilk öğrenecek şey zaten küfür abi.
Evet, değil mi? O her yerde aynı.
Abi küfür, evet nasıl bir küfür abi? Sonra <laughs> çok komik söylüyor değil mi? <laughs> Ama ben şey, zorla küfür ediyorum ha.
Hmm.
Zorla. Yani çok sevmiyorum. Ben tercih edilmiyorum yani.
Normalde de etmiyorsun.
Yok no no normalde etmiyor. Yani sinirli bile o ettiği zaman da çok küfür eden biri değilim yani.
Ha.
Evet etti. Veya vurayım veya susayım yani. Öyle bir orta nokta yok yani.
Ya vurayım ya susayım be.
Evet abi ya. <laughs> Ya yok bir orta yok. Ben sana diyorum vay ben seni vay anama ana ana o şey ya çocuğu falan filan.
Oh. <laughs> Arada bir şey kaçtı gibi oldu. <laughs> Aa, aa, anladım.
Yok abi, orada girmiyorum abi. Evet.
Ben gerginlik varsa ya çözelim ya kavga edelim, rahatlayalım.
Aa, ve evet tabii ama çok zor abi. O nokta girmek hayatta gerçekten belki iki üç kere gördüm abi ya.
Aa, o kadar.
Evet evet tamam. İki kere tutuklandılar ama.
<laughs>
<laughs> No, İtalya'dan abi ya.
Nerede? Burada mı, İtalya'da mı?
Evet.
Kavgadan mı?
Kavgadan abi ya.
Aa.
Ama ben şey aslında ben kurban orada ha. Yine, <laughs> yine abi, iki kere kurban oldum yani.
Ha. Dayağı yiyen sen miydin?
<laughs> Süper, süper kurban oldum yani. Falan öyle bir şey var.
Aa, geçmiş olsun. Yemeğin altını yakıp üstünü sıyırdığın oldu mu?
Evet, nasıl ne yaptı anlamadım.
<laughs>
<laughs>
Şöyle anlamış olabilir. Çok haklı. Yemeğin altını yaktı, kendi üstünü sıyırdı. <laughs> Gerçekten böyle anlamışsan çok komik.
Ya üstünde ne yapayım? <laughs>
<laughs> Sen böyle sordukça hiç gerçeğini söyleyesin gelmiyor. <laughs> Şimdi yemeğin altını yaktın ya, üstü, yani altı yanmamış gibi göstermek için üstünü ayrı servis ettiğin oldu mu?
Yaktı. Oo abi. Tabii ki de olabilir abi. Çok olabilir yani.
Değil mi?
Yani yemek işi abi gerçekten çok artizan bir iş. Yani ne kadar herkes evde yemek yapabiliyordu ama bir şef olmak gerçekten elde bir iş yani.
Hı hı. E tabii.
O zaman ne kadar el varsa içinde o kadar yani şişe yapabiliyorsun yani. O için bizde bir sürü şey var abi. Ya bir sürü çevirebileceği, bir sürü şey yani kapatabileceği.
Hı hı.
<laughs> Ama yani ayıp bir şekilde değildir. Yani onu bizde bir sınır var yani.
Tabii.
O sınır dışında zaten <laughs> o kadar değil yani.
Tabii canım, çöp olan yemeği vermiyorsun ama. Öyle değil ya.
Çok fazla dibini tutunca vesaire.
Ha.
Belki.
Ki ben dibi tutmuş severim.
Ama orada şey de var abi, onu çıkar, şefi çıkar ortada. Dersin ki bak sana bir risotto yaptı İbrahim abi. Fakat ben biliyorum. Anneden gelen yani bana kulak da geldi. Ben dedik ki bir risotto biraz dibine tutsun ki onu seviyordu ya. Pilav hep öyle yiyordu falan filan çocukken. Ben sana risotto aynı yaptı.
Ha. Ha.
Anladın mı abi? Biz onu götürürdü vesaire falan filan yani.
Evet.
Onu bir ayıp bir şekilde yani söylemeden ve haber olmadan bunu veremeyiz yani.
Yapmak doğru değil. Tamam. Fake sosyal medya hesabın var mı?
No. <laughs> Zorla kendini gerçeği var yani. <laughs> Gerçekten. Ve şey bana Derya açıldı biliyor musun? Ben hiç kullanmadım hayatı boyunca. E, Derya Baykal program çıktıktan sonra Derya Tavsiye üzerinde ben sosyal medya açıldım. Yoksa hiç kullanamıyordum.
sekiz senedir var işte canım.
Tabii ki de, tabii ki de. Ama e, abi şey o zor abi.
E sekiz sene zaten iyi bir süre canım.
Bir iş.
Sen ama hiç zorlanıyormuşsun gibi görünmüyor.
Öyle deme abi, öyle deme yani. İşinde de var yani.
Takip ediyor musunuz Danilo'yu?
Çok ayıp ha. Hayır demem var mı? Abi.
Ulan hani zorlanıyordun?
Ha.
Takip ede var mı o kadar?
Abi, ya zorlanıyorum, takip etsinler abi.
<laughs> Boşa zorlanmayayım dedi.
<laughs> Zor.
Var mı takip eden? Evet.
Kadınsınız. Aslında kendimi biraz zorlanıyorum.
Hmm.
Şey de olabilir yani. İki tane türlü, iki türlü şey sosyal medya kullanıcı var abi. Birisi doğal, açıyor, konuşuyor.
Evet.
Birisi yaratmaya çalışıyor. Ben ikinci grubundan o içinde bir şey yapmaya çalışıyorum vesaire falan filan yani.
Evet. Evet. O yüzden de zor oluyor.
O için zor oluyor.
Evet. Hiç İtalyan mafyasına denk geldin mi?
Yani Türkiye'de mi yoksa İtalya'da?
Yani burada inşallah yoktur İtalyan mafyası.
<laughs> Biz İtalyan mafyası her yerde abi, öyle bir şüpheletme ya.
<laughs> Gerçekten mi ya?
<laughs> Evet abi şey, İtalya'da restoran sektör maalesef ama şey çok aktif olan bir şey abi.
Aa.
Tabii ki de.
Aa, mecbur karşılaştın yani.
Mecbur ama maalesef öyle bir şey var yani. Ama bizim sektörde abi bence herkese neredeyse Yani restoran sahipleri de maalesef yani on sahibi varsa sekiz tane mutlaka yaşadılar yani. Çok ciddi bir şey. Şimdi de biliyor musun niye abi mafya, İtalyan mafyası genel olarak neredeyse yani şimdi sadece İtalyan adı e, en korkan şey biliyor musun ne abi?
Hmm.
Görünmüyorsun. Yani görünmüyor. Ortada yok abi.
Evet ha. Yok ve korkusu var sadece.
E abi ortada yok. O içinde dokunamıyorsun, yapamıyorsun vesaire ama var ya abi. Çok ciddi bir şekilde korkutuyor abi. Çok çok ciddi bir şekilde etkiliyor abi. Vallahi abi am amca mesela üç kere restoranı kapatmak zorunda kaldı.
Aa, aa o kadar büyük hikayeler.
Tabii ki de abi. Abi sen ne diyorsun?
Aa büyük geçmiş olsun.
Şaka maka değil yani. <clears throat> Çok ciddi.
Vallahi bizde İtalyan mafyası ne işi var falan diye şakalaşırız diye.
<laughs>
En sevdiğin Türk şarkısı ne?
Abi bu nasıl bir soru yani? Şimdi burada Tibet varken bunu söylemek biraz ayıp olur abi.
Neden ya? Tibet davul çalıyor. Niye? Ne?
Yani sadece Tibet ismi biliyorum, yerleri bilmiyorum ama dedi.
Ha Ezgi.
Ezgi, yani Ezgi varken bunu söylemek ayıp oluyor yani.
Ha. Efe var, emekli öğretmenimiz.
Ee, evet, belli zaten.
<laughs>
Belli. <laughs> Belli. Hatta e, <laughs>
Ben bir şey demedim. <laughs>
şey, o işsiz mutlaka yani.
O evet, o işsiz.
<laughs>
Bir de Zeynep'imiz var işte.
Şey de de var abi. Kim var? Ha Zeyno! Zeyno görmedi seni ya. Allah şükür var ya.
Zeyno mu? <laughs>
Allah var ya. Kadınsın yemin ediyorum var.
Kısaltmayı da yapıştırdı ya.
<laughs> Abi zor.
Evet.
Şimdi Türk müziği efsane abi. Çok güzel vesaire.
Bırak şimdi. <laughs> Sen ne diyorsun Allah aşkına şu an ya?
<laughs> Abi öyledir.
Ha, aynen aynen. Türk müziği efsane ben.
Ee,
Ama şarkı bilmiyorum.
ama no no no. Ben ilk geldi. Kısmet ile ama bak istemeden ee, bir tane C D aldım. Kültür öğrenmek.
Duyayım bir şeyler. Evet.
Ah, aynen öyle.
Allah bilir ne aldın ya.
Kültür şey vardır ya. Bir tane C D gördüm. Orada çok güzel bir kadın vardır.
Evet.
Var. Allah var yani.
Hala var.
Maşallah yani.
Evet.
Ve diyorum ki valla bunu Tuğçe'nin eşini acayip benziyor.
Aa.
Aşırı.
Aa.
Aşırı. Ebru Gündeş.
<laughs>
Gülme abi. Abi reji. Lütfen bir Ebru Gündeş eşim resmi yan yana koysan. Vallahi billahi var. Ee, var mı? Bak Tuğçe'nin abi benim eşim sokakta Ebru mu diyorsun diyorlar.
Bulunur.
O derece benziyordu.
Aa.
Ee, özellikle genç dönemi tanıştık. Aynı. Vallahi billahi aynı.
E.
O zaman aldım o C D.
Evet.
O C D ismi Evet.
C D'nin ismi evet.
Yani albüm ismi.
Albümün adı evet.
E, evet. Falan filan.
Aa.
O da bir...
Bir de her şeyde denk geliyor bak.
E, <laughs> değil mi?
<laughs>
Orada bir şarkı var. Evet istiyorum, evet. Siliyorum, evet. Ha?
Ben Canan dedim ama Umay Allah'ıymış bu işlerin.
Ama abi ki o mutlaka onu ya bütün Ebru Gündeş'e mükemmelli, inanılmazlığı en az bilinen şarkı bile olabilirdir yani ama bana çok kolay geliyordu anladın mı?
<laughs> Ayağını vura vura söyledi çünkü şarkı. Evet, gerçekten öyle.
Evet istiyorum evet yani tam benim abi tam beni oturdu abi.
Evet. Tamam, laf laf söylenebilecek şarkı.
<laughs> Aynen öyle. O, o C D aldı. O için bundan sonra Ebru Gündeş biraz sorgulama başladı ve orada abi şey duydum abi. Araftayım abi, Araftayım, aşık oldum abi ya. Çok güzel ha.
Oo.
Hadi şey.
Getir rakıları getir.
Ha, abi ama efsane abi anladın mı?
Ya,
Bir şey oldu adama. Su verin.
ha, hayır öyle bir şey.
Ne?
Ya, ama abi kadın öyle bir yaşıyor o.
Araftayım. Da, da.
A, söylesene yaşıyor. Vallahi billahi yaşıyor.
Bir şey söyleyeceğim.
O acı var ya hissettiriyor abi.
Sakin. Vurayım mı bir tane? Bir sakin ol.
<laughs>
<laughs>
Ama hisset...
Bir şey oluyor sanıyorum ya. Bir dur.
<laughs> Şey hissettiriyor abi.
<laughs> Evet, çok haklısın.
Anladın mı? Bugün yaşıyorsan yarın seni vuracak.
Böyle olmadığını o kadar iyi biliyoruz ki o yüzden de çok etkileniyoruz. Böyle olsa etkilenmezdik ama anladım ben seni.
Ya, gerçek söyleyelim ya. Orada Ebru Gündeş performansın abi çok vurucu abi.
Evet evet.
Bir hafta ya on günü. Ha, anladın mı? Ya abi çok.
Bütün şarkıyı sen söylemek istiyorsan çalalım da söyle ya.
No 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 ama abi o var ya ya bak benim gerçekten bak abi, bayıl, bayıldım abi onu sevdi yani.
Yo, çok haklısın. Çok tam olarak aynı şeyi hissediyorum. E, ben, evet, Ebru Gündeş, Araftayım en sevdiğin türkü.
Ebru diyelim. Ebru diyelim. Arap'tadayım orada Athena şey Gökhan'da vesaire yani tabii ki de ben böyleyim çünkü şey yani kulakta kolay geldi şarkılar aslında onlardan.
Onlar da var. Evet. Anladım ama Araftayım'ın durumu başka. Demin bayağı burada titredin artık, tamam da.
Mesela şey gibi abi sen şey Zeyno ver ver. <laughs>
<laughs> Zeyno da böyle bakıyor. Ne vereceğim? Ne?
Sen bir tane daha ver. <laughs> Sen seni seviyorum seni yemin ediyorum ya.
İnanılmaz.
Çünkü sonra ben program yaparken Dilberay tanıştık abi.
İnanılmaz. Peki. E, aa.
Akşama geleceğim. Ay vallahi öyle şey yani ben benim müzik e, mühteşem bir kadın.
Aa, Allah rahmet eylesin. Evet.
Abi nasıl bir ses abi? Ben bilmiyordum abi.
Evet.
Geldi küçük küçük abi. Çok acayip bir enerji vardır yani gerçekten. Çünkü havai fişek gibi bir, bir, bir insan yani. Ee, bir çıktı bir ses korktum abi ya. Vallahi abi efsane gerçekten çok güzel abi.
Gerçekten bütün...
He? Aa, benziyor değil mi şimdi? He?
Benziyormuş gerçekten.
Benziyor, benziyor abi. Ha, oğlum düz bir, bir foto bulsana işimden abi. Nasıl aa, böyle bir poz yapılır mı abi? Yani kusura bakmayın. Burada evleniyoruz. Bu bizim düğün davetleri.
Düğün davetiyeniz mi bu?
Evet. Yani bile bir üç dört tane foto yaptık. Böyle bir siyah beyaz falan filan.
Aha, çok iyi düşünmüşsünüz.
Evet abi sorma.
E, Efe, Efe evlenecek e, bu, bu yaz.
Kim abi? Geçmiş olsun ha.
<laughs> Emre evlenecek.
Oo.
Onlara davetiye önerisi arkadaşlar. Fotoğraf.
Sana geçmiş olsun baba ha.
Neden?
Ya herkese bir tane şey tak abi. Bir Trabzon bileklik, bir tane bir şey, bir beş bir yıldız, beş bir yerde.
Tabii tabii. Birer tam altınla kendi...
Bir şey tak abi. Ayıp oluyor genç.
<laughs> Artık sen de tanıyorsun. Sen de gelir takarsın Danilo.
Bunlar da genç abi bir şey ver abi ya. Allah Allah.
Ben dediğimi duydun diye düşünüyorum.
<laughs>
<laughs> Peki evlendikten sonra Tuğçe'de değişen bir şey oldu mu?
No. Abi hep aynı çiçek abi.
Kameralar önünde hayatta söylenmez. <laughs>
<laughs> Abi oldu oldu. Bayağı oldu abi. Bizde şey bayağı oldu.
Ha.
Bayağı oldu abi. <laughs>
Ay. Ay keşke Tuğçe gelseydi. <laughs> Bu soruyu sorduğunda nasıl titreyeceğini merak ediyorum.
Ya abi aslında bu konu e, şeyde de var abi. Ben şey inanıyorum. Büyüyoruz.
Evet.
Yani biz de yirmi yaşına geldik artık büyümeyeceğiz bir durum da yok abi. Değişiyoruz abi.
Tabii ki.
Değişiyoruz. O zaman bir çift istemese de bile iki kişi ayrı bir şekilde büyüyorlar. Değişiyorlar abi. Sevdikleri değişiyorlar, e, hobileri de değişiyorlar, düşündükleri değişiyorlar vesaire vesaire vesaire.
Hı hı.
O için belki on sene sonra evlendikten sonra on sene geçtiğince diyebiliyorsun ki aslında yani oradaki aşkı bugünkü aşkı farklı. Az mı? Değildir. Farklı.
Evet.
Yani bunu her zaman bizde şey yani onu bir mezure vermek istiyorum. Bu kadar, bu kadar değildir abi. Aşkı böyle bir elinde tutanabileceği veya bir tane şey, ölçü verebileceği bir şey değildir abi.
Hı hı.
Aşkı seni saralıyor, ağlıyor. Ee, hissettirilmesi gerekiyor zaten önemli bir şey yani. Karşılığı olmaya gerek yok.
Hiç takıntın var mı?
Tabii ki de manyak neredeyse abi ya.
Aa.
Tabii ki de, tabii ki de. Mesela atıyorum. Biraz meslekten geçerli bir şey. Bizim her şey abi e, milimetre kadar kestik, her şeyi düzelttik vesaire falan filan. Mesela benim evde de öyle dolaplarda ben biraz şey manyak abi. Mesela bütün benim gömleklerde, ceketlerde hepsi rengi, renga, renk, rengi, rengi şey, renga renga, renga renga renga, renga.
Ha. Renga renga. Hiç asla amaçlamadığımız bir yere gitti sohbet.
<laughs> Şey yani. E, Ayrı ayrı tonlarda bile anladın mı?
Renk renk ayrı. Evet. Ha tonlarına göre.
Beyazdan siyaha kadar tabii ki de tabii ki de.
Aa.
Seviyorum.
Gerçek manyak. Güzel.
Evet, o bir, biraz içten abi istemeden oluyor ha.
Evet tabii.
Zaten eşim beni çok şey.
Titiz midir?
Yok abi o tersi abi o beni şey diyor bırak diyor falan filan yani.
Aa. Aa ne güzel ya.
Evet abi.
E iyi. Tam öyle dengeyi kuruyorsunuz.
Ve biraz manyak abi. Evet.
Peki küçükken annenden terlik yedin mi?
Abi çok şey yedim anneden. Terlik, taş, maşallah var tabii ki de.
<laughs> Taş mı?
Üç kardeş ve ben üçüncü en şey en pis yani.
E, en evet.
Abim yaptı. E, ablamın yaptı ama onlar da neredeyse beş yaşı sekiz yaşı daha büyük bende yani.
Aha.
Ama çok yedim. Biliyor musun ne zaman çok yedim?
<laughs> Piercing mi?
Ben piercing taktığı zamanda. Piercing. Ben on bir yaşında ve piercing taktı şey e, burada.
Nerede piercing?
Bak.
on bir yaşında mı?
Aha.
Aa.
Dil, dilik görüyor musun abi? Çünkü abimi yaptı. Abim, abim beş yaşı daha büyük yani. <laughs> Abimi yaptı. Ben şey çaktırmadan yaptı abi kaç ne kadar vurdu abi ya.
<laughs> Ne kadar vurdum.
Çok vurdu abi. Çok vurdu. Ama şey yani ya bildiğim gibi değil abi. Ya neredeyse kadın o kadar vurdun ki bir anda nefes kesti yani. Ya o derece vurdu abi. Çok sertti bile vurdu.
Aa.
Ama yani anne vurunca şey yani ne bileyim abi acı acımıyor abi.
Ay yazık ya. Gül biter dediğimiz. <laughs>
<laughs> Baba gelince zor oldu. <laughs> Baba gelince <laughs> olay biraz büyüdü abi.
Sonra baba da mı?
Ee, vurdular abi. Çok çok vurdular. Evet abi.
<laughs> Evet.
Vurdu vurdu. Vurdu. Biliyor musun anne ne zaman bıraktı? Vurma bıraktı. Çünkü bir gün beni vurdu.
Ne zaman?
Acıdı kendine. Acıdı elini falan filan. Dedi ki <laughs> evet abi. Dedi ki bundan sonra <laughs> seni vurma gerek yok yani.
Evet, artık yeter dedi. <laughs> Bunu vuramıyorum. <laughs> Oldu mu?
<laughs> Ama abi Bak sanki dün oldu gibi hatırlıyorum. O, de, o derece abi ha.
Aa, hatırlamaz mısın ya? Ben de hatırlıyorum tabii.
Ama ben çok şey, çok pis, çok acayip bir şey. Üçüncü abi yani
Tabii en şımarığı sendin tabii canım.
fazla abi fazla evden kaçtım vesaire falan filan. Kaç tane yaptı hatırlarsan da var ya. Ya bir gün anne bizim abi ev çok küçük abi evden çıktım asansöre bindim gezmeye başladım. Anne Danilo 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 ben evde yokum abi. Küçük abi altı yedi yaşında abi. Ya o derece yani ne zaman buldu?
Benim, benim kardeşim de böyle. <laughs> Benim kardeşim çıkar da evden gezerdi ya.
Evet. Evet, evet. Sonra yine vurdu abi yine vurdu sonra yani.
Sonra kork.
Orada yine orada donuyor iş yani.
<laughs> Ananaslı pizza hakkında ne düşünüyorsun?
O abi çok ayıp abi.
<laughs> Allah senden razı olsun be.
Abi çok ayıp ya. Bazı şeyler de bak mutfakta çık olması gerekir.
Aha.
Olması gereken şeyler var. Ama <laughs>
<laughs> Ananası da koymayın be kardeşim.
ya oğlum ananas yemek isterse ne bileyim. <laughs> Ne bileyim bir ızgarada koy bir et ye vesaire falan filan. Ama pizza üzerinde. Çok ayıp ya. O pizza var ya ne gördü biliyor musun? O pizza bir tane pizzacı ki normalde yüz yirmi kilo oluyor. Çünkü büyük o pizzacılar abi vurdu. Yordu, anladın mı? Zorlandı, bıraktı kapalı bir kutu içinde. Şişti, oldu. Bundan sonra pişirdik. Yani o pizza ne yaşadı? Senin ağzına gelmek için biliyor musun? E sen ne yapıyorsun? Üstünde ananas mı koyuyorsun? <laughs> Var ya, çok ayıp sana. Yemin ediyorum çok ayıp.
Dur neydi? Stanisto.
<laughs>
Ne? <laughs>
Ama öyle abi. Olmaz abi. Bak sana söyleyeyim mi? Biz de buna şey MasterChef'te Somer ve Mehmet'te bu konu şey çok tartıştık. Sana tersi soruyorum. Bakalım, bakalım ne diyecek ha İbrahim abi. Bakalım yani ha. ha. Sen ananaslı lahmacun yer misin?
Yemem tabii ki.
Aa işte bak.
Ama ben ananaslı pizza da yemiyorum zaten.
Aa, vallahi mı? Ha, zannettik ki çünkü sen biraz öyle gibi benziyorsun ha.
Tabii canım.
Vallahi ne yalan ki. Benzemiyor mu? Biraz o ananas pizzası koyunca.
E bakalım senin de neye benzediğini konuşuruz istersen birazdan.
<laughs> Ha işte de var.
<laughs>
Bizde şey, ya pizza deyince ya makarna deyince vesaire falan filan e, yapılır. Ama mesela Türk yemeğe geldiği sürece ya dokunmaz ha.
E tabii aynı canım, aynı.
Mesela bizde bak bir yarışmacı bir tane yemek yaptı. Ravioli. Ananaslı ravioli. Yemin ediyorum orada yüz seksen metrekare bir market var. Oğlu ne yaptı? Ananas aldı ya var ya. Yine boş yere abi. Şey de oluyor. Yaptı sürdü ravioli.
Evet.
Ve orada dalga geçiyorlar. Ravioli ananas falan filan. Diyor ki bunu mantı ismi koyarsan kabul eder misin? Kabul etmem yani. Ya öyle bir şey algı var yani. Türk yemek olunca.
Ha, ravioli gelince okey ama mantı olarak gelse geri gönderecek zaten.
Düşünsene abi yemin ediyorum yarın bir tane restoran ananas lahmacun koysun menüden bir görelim ne oluyor.
Ya ne oluyor? Battı da o.
<laughs> İnsanlar da giderler vururlar.
<laughs> Yani ne oluyor?
Ben sana söyleyeyim abi.
<laughs> O kadar.
O derece tabii ki de abi.
Peki makarnaya öğrenci öğrenci yemeği denmesiyle ilgili bir derdin var mı?
Abi şey olması gerekir. Olması gerekir.
Mesela İtalya'da da öyle mi?
Tabii ki de tabii ki de abi. Şimdi bak, bir farkı var abi. Ee, Türkiye makarna yeni bir şey.
Eski bir şey değildir. Sizin geleneksel mutfak içinde değildir bir şey.
Yok, bizde erişte var bildiğim kadarıyla. O da makarna muamelesi görmez.
Aynen öyle. Değil. Erişte aslında yan.
Ha.
Yani mesela bunu erişteli yani beraber koyuyorsunuz yani veya bir çorba içinde veya bir şey yana geliyor.
Tabii tabii. Tabii. Evet.
Zaten makarna siz aynı sizin için bir garnitür makarna.
Evet.
Türkiye neredeyse garnitür yani tavuk geliyor yanında makarna. Bunu geliyor yanında makarna, sade makarna, yoğurtlu makarna.
Ha. Ha onu da soracağım. Mesela yoğurtlu makarna senin canını sıkıyor mu?
Çok güzel abi.
<laughs> Adamın damarını bulduk ya, çok acayip.
Çok güzel. Çok güzel bir şey.
<laughs> Yok ben koymam zaten. Ben yoğurtlu yemem. Sos severim ben.
Hı, tamam abi.
Salçalı makarna <laughs> ağlayacağım mı Danilo?
<laughs> Şey de var. Bizim için ana yemek. Bakın kimse fark etmedi. Tamam mı? Ama ya vallahi İbrahim abi bak İbo şey de var. Şimdi siz restoranta gittiği zaman da menü.
Evet.
Menü nasıl yapıldığı için fark etti mi? Şey de var bak. Başlangıç var. Değil mi?
Evet.
Antipasti. İlk sol tarafta yüksek koyuyor.
Evet.
Bundan sonra ne geliyor abi? Primi piatti, makarna veya risotto.
Hmm.
Bundan sonra ana yemek, bundan sonra tatlı. Bu biliyor musun niye menülerde öyle uğraştırdı?
Evet.
Bu bizimden gelen bir şey. Çünkü biz yemek öyle yiyoruz.
Hmm.
Bizim her yediği yemekte bir başlangıç var, bir makarna, bir karbonhidrat var, makarna veya risotto.
Aa. Aha.
Ama o bizim için bir ana yemek, bir garnitür değildir. Yani ana yemek olarak geliyor.
Hmm.
Bundan sonra ana yemek ve bundan sonra tatlı.
Tatlı.
Türkiye bir garnitür.
Evet.
O için de bizim için çok önemli bir şey yani.
Hmm.
Burada bir pratikliği var makaronada ki herkes ulaşabiliyor.
Evet.
O için zaten dünyada pasta, pasta, pasta denir yani.
Evet. Evet.
Herkese kolayca bir şekilde ulaşabiliyor. Ve bence öğrenciye, belki biz de öğrenci olduk zaten. Gerçekten şey yani kurtarıcı bir şey yani. Dolduruyor.
Evet.
Ama fazla pişirmeyin yani. Fazla pişirmeyin.
Ha, al dente olacak.
Şu al dente boş şey. Bak bir, bir seslenelim yani.
<laughs> Tamam gel hadi bu.
Şimdi <laughs> makarna su koyduktan sonra tamam mı?
Ha.
O makarna şişmeye başlıyor. Şişmeye başlıyor.
Evet.
O makarna patladıktan sonrasında yememesi gerekir, haberin olsun yani. Çünkü ben Türkiye bazı makarna gördüm ki ya o makarna var ya. Mesela kalem var ya, güzel bir kalem. Ortada bir delik vardır yani.
Evet.
Güzel bir kalem abi. Bazı kalem gördüm ki kalem böyle parçaladı. Burada parçaladı. Burada öyle kalem var yani. Yazık abi yazık. O kadar pişir. Bir şey değil o. Ne kadar pişirmesi gerekir? Kolay abi. Yazıyor paket üstünde. <laughs>
<laughs> O kadar çek sudan al ye.
Bu iş. Şey, ha, o kadar zorlama gerek yok. Yazıyor abi on dakika mı yazıyor, siz on dakika pişirin. Hiç korkmayın yani.
<laughs> Bir şey olmaz.
Olacak yani. Olmaz abi vallahi öyle yani. Ama Türkiye çok değişiyor ha.
Çok iyi.
Değişiyor.
Evet tabii.
Gastronomi konusunda abi uçtu. Ben hatırlıyorum burada restoran açıldığı sürecinde herkese makarna az pişmiş şikayet diyordu.
Evet. Evet.
Herkesten. <laughs> Şu anda abi E, tam tersi oldu.
Lapa bu diye gönderiyorlar.
Abi şey şu andaki iyi yani iyi seviyesi restoranlar da fazla pişmiş makarna yaparlarsa var ya acayip şikayet yer yani. Çok çok değişiyor yani.
Evet, doğru söylüyorsun. Ben, ben de farkındayım. Yani yeni yeni değişti onlar.
Yeni yeni abi yeni.
Et pişme oranı da yeni.
Bizim üzerinde.
<laughs>
<laughs> Herkes al dente makarna yiyecek yani.
Geldi burayı değiştirdi gitti ya, inanılmaz.
<laughs>
Peki rüyalarını İtalyanca, Türkçe karışık mı görüyorsun?
Normalde şey alt yaz abi. <laughs> No şaka yapıyorum abi.
Aa, şakayım.
Sessiz.
Şakaymış, sakin.
<laughs>
Sakin olacak.
Şey abi sessiz, sessiz görüyorum yani.
<laughs> Sessiz. Aa.
Orada konuşma hiç aklıma kalmıyor yani.
Ha, hatırlamıyorsun diyor.
Evet. Yok hatırlamıyorum da hareketler de kalıyor ama benim yüzde doksan dokuz hep şey kabus görüyorum abi.
Nasıl?
Ya aklıma kalan hepsi kabus. Ben sabah kalkarsa ve aklıma e, rüya kalırsa o mutlaka kötü bir rüya. Hiç güzel bir rüya kalmıyor valla.
Aa.
Sadece bak baba benim baba şey geçen sene kaybettim yani maalesef çok teşekkür ederiz.
Evet, başın sağ olsun. Evet.
Abi baba kaybettikten sonra çok garip bir rüya gördüm. Bir otoparkta. Hangi otoparkta söyleyeyim mi?
Söyle.
Zorlu Center'dayım abi.
<laughs> Ha, burada.
Benim çocuk da birlikte.
Aa.
Benim oğlum birlikte. Bir ses geliyorduk abi. Bir ses geliyorduk. Biz geziyoruz otoparkta, geziyoruz otoparkta abi. Sonra baktık. Biliyor musun ne ses nereden çıkıyor abi?
Ne?
Küçük bir filden.
Küçük bir filden mi?
Evet.
Evet.
Bu kadar abi. Bu kadar. <laughs> Ne yapayım abi? Bu yani bu güzel bir rüya. Yoksa hep kabus abi. Kabus, kabus, kabus.
Hayranı olduğun ama tanıştıktan sonra e, fıs çıkan ünlü var mı hiç?
Fıs çıkan derken? <laughs>
<laughs> İsim verme sakın. Gözünü seveyim. İsim, isim verme.
bir, bir tane var abi. Bir tane var ama söylemeyeyim hangisi yani.
Tamam. Söyleme söyleme. Sonra kuliste konuşuruz.
Söylemeyeyim, söylemeyeyim yani. Aslında şey yani öyle bir kötü çıkmadı yani ben biraz fazla hayal ettim mutlaka yani.
Ha.
O oradan kaynak açıkçası yani.
Anladım.
Ee, ama sonra biraz şey yani tereyağı çıktı yani.
<laughs>
Nasıl söyleyeyim? <laughs> Tereyağı yani.
Tereyağı çıktı. <laughs>
<laughs> Ayıp değil değil mi? Ayıp değil değil mi?
Hayır.
Ha.
Yani ayıp ama zaten e, e, ama senin kastettiğin şey o değil.
Ha no, no, no. Ya, ya anladım değil mi ne demek istedi ya, ya işte.
Evet. Bizde denilince başka bir iş anlamı var ama
Abi maşallah abi ya Allah Allah yani.
deme deme.
Yemin ediyorum var ya.
Öyle deme, öyle deme. <laughs>
Öyle mi? <laughs> Burada daha ayıp mı oluyor? Ha tamam boş ver. Ama şey abi. Türkçe biraz tehlikeli. Bak tehlikeli abi.
Evet.
Ya kelimelerde vesaire kullandığı çok abi aşırı tehlikeli bir.
Aynen. Tehlikeli.
E, düşün ki ben başlanınca biz İtalya'dan ı yok.
I yok.
Aynen öyle.
Oo.
O yok derken e, görünce iyi diyoruz.
Aa.
Çok zorlandı mı? Ben şef abi. Şimdi sen limon ne yapıyorsun abi?
Aa.
Aa, anladın mı?
Aa.
Ve bunu canlı yayında yaşadım abi ya.
Aa.
<laughs> Ama istemeden abi orada şey yani ilk Türkçe öğreniyorum falan filan diyorum ki vallahi şimdi Zayde birlikte yani.
<laughs> Evet. Evet.
Diyorum ki limon var ya vesaire falan. Vallahi Zayde var ya biz bir, bir enerji falan filan var.
Ha.
Mutluyum yani. <laughs> Benim zamana geldi orada iki, iki, iki saat kırk beş dakika beş değil beş dakika yemek yapmak için yani. <laughs> İçinde var abi konuşmam gerekir yani. Ölürüm neredeyse. <laughs> Allah öyle abi. Çünkü şey bizim köşe sponsor yani vesaire falan filan.
Ha, tamam, orada,
Beş dakika abi onun üzerine tam beş dakika. Ben onu duruyor, ne zaman geliyor ne zaman geliyor.
<laughs> orada limonu.
Tabii ki limon elinde abi, diyor ki zaten var ya bu tarifi muhteşem yani falan filan. Bu limon var ya giriyorsun böyle ya. <laughs> Kadın bana öyle bakıyor.
Aa.
Ben hemen ters böyle yani falan. Kadın böyle bakıyor. Sonra onu bak onu biraz beyaz oldu ya, onu fark ettim yani. Anladım abi. Onu telefon yani limon öyle yapıyorsun dedi. <laughs> Şey, toparladık yani. Ama abi şey bir, bir şey olmadı abi. O kadar belli ki.
Ya ne olacak zaten canım? Evet, ne yaptığın belli canım.
O kadar belli ki yani bir şey yok yani.
O, hani Zahide Hanım'ın da boşluğuna gelmiştir yoksa beyazlamamıştır.
No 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 ama ı i fena.
Evet, evet.
Çok fena abi. Allah biraz şey bazı kelimelerde yani anladın mı yani.
Berbat. Yok ama senin artık böyle bir serbestliğin var yani, kötü niyetli bir şey söylemediğin çok açık olduğu için.
Anladın mı? Yani sıkılıyorum abi.
Evet.
S**yorum abi. Anladın mı? Öyle bir şey oluyor yani. <laughs> Ama öyle öyle.
Evet.
Hatta bir kere abi sana söyleyeyim mi? Biz de şey görümce filmi, ben görümce film oynadık Gupse birlikte abi.
Evet ya.
Tam orada. Hadi gitti gitti oturmasan o s**sin yani. <laughs> Falan bir lafı var yani. Sonra kullandılar, film kullandılar yani. Yani sıkılması yani misin yani.
Anladım.
O şey var.
Sizce dürüst müydü Danilo? <laughs>